Hepinize hayırlı günler diliyorum Sayın Hakikat Web TV takipçileri ve İrfan Vakti konukları. Hepiniz şu Ramazan gününü değerlendirmek için gayret ediyorsunuz. Cenab-ı Hak hepimize bu mübarek vakitlerden istifade eden kullarından eylesin. Tabi bu bir yarıştır ve bu güzel bir yarıştır ki iyilikte yarışıyoruz, güzellikte yarışıyoruz. Tatlı bir yarış, tatlı bir gayret ve birbirimizi teşvik var. Cenab-ı Hak hepimizi bu noktada muvaffak eylesin. Evet, son günlerde Ramazan'ın da sonlarına yaklaşıyoruz. Artık bayramın gölgesi düşüyor üzerimize. İnşallah dün Kadir Gecesi'ni ihya etmeye çalıştık evlerimizde. Cenab-ı Hak hepsini makbul eylesin. İnşallah pazar günü de gerekli tedbirler alınacak. İnşallah bayram namazını da hep beraber çifte bayram yaşamış olacağız. Tabii burada önemli olan Din İşleri Başkanlığı'nın yapmış olduğu gayretli çalışmalar var. Bu noktada teşekkür ve tebrik ediyoruz. Gerekli önlemleri bizler de halk olarak, cemaat olarak bu herkes tedbirli gidecek. Buna da dikkat edelim. Alınan en baştaki tedbir şu: herkes evinden abdestini alıp abdestli bir şekilde gidecek. Zaten dışarı çıktığımızda maskeli bir şekilde çıkmamız gerekiyor. Herkes maskeli bir şekilde gelecek. Varsa çocukları, çocuklarının da maskesini takarsa onları da korumuş olur. Üçüncü önemli şey de herkes seccadesini de alıp gelecek. Ayrıca kendi fiziki o yakınlığa, uzaklığa da, fiziki yakınlığa da dikkat edeceğiz. Ona göre inşallah saf düzenini ya da camideki konumumuzu ona göre ayarlayacaklar inşallah. Bu noktada hepimize büyük görevler düşüyor. Tabi bayramın coşkusuyla biz millet olarak, ümmet olarak selamlaşıp, tokalaşıp, kucaklaşıp günahlarımızı döküyoruz. Evet, selamlaşmak, kucaklaşmak günahları döker. Ama bu bayramda da yürekten selamlaşacağız. Yürekten en kalbi duygularımızla selamlaşacağız. Ama fiziki temastan biraz uzak duracağız. Cenab-ı Hak hepimizi muzaffer eylesin. Evet, Ramazan çok güzel bir şekilde geçiyor ve herkes ibadetleriyle, hayır hasenatıyla, ettiği dualarla geçirmeye çalışıyor. Şimdi bizler de şu aklımıza geliyor. Yani bu yaptığımız hayırlar, hasenatlar ne olacak? Gerçekten muhafaza ediliyor mu? Ya da ne zaman önümüze çıkacak? Ya da bunun tam tersi, Allah muhafaza, yaptığımız kötülükler. Bakınız, maalesef görüyoruz şu anda, Cenab-ı Hak muhafaza eylesin, orman yangınları çıkıyor. Yani bir insan küçücük bir iş yapıyor. Bir çakmakla kocaman bir ormanı yakıyor. Peki o insan ya ben bir şey yapmadım dese ne kadar mesul olur? Bakınız, Bazı ülkelerde müebbet veriliyor. Bak, bazı ülkelerde bir ceza için müebbet veriliyor. Ama biz bunu şunu diyemeyiz. Yaptığımız bir şey yok. Sadece bir ufak bir suç işledim diyemezsin. Neden? Çünkü verdiğin o büyük tahribattan dolayı sonucundan mesulsün. Evet, bu noktada Cenab-ı Hak bir ayet-i kerimeyle çok güzel bir şekilde izah ediyor. Diyor ki, Bismillahirrahmanirrahim. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ زَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ زَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Yani artık kim zerre kadar bir hayır yaparsa onu görecek. Zerre kadar bir hayır işlese, bir güzellik yapsa, bir ibadet etse, bir dua etse onu görecek. Kim de zerre kadar bir şer, bir kötülük, bir suç işlerse, bir haram yaparsa işte bunu görecek. Ya da bir harama, bir suça sebebiyet verirse. Bakın zerre o kadar küçük bir şeydir ki, yani maddenin yapı taşı gibi. Yani hücrenin alt basamağı gibi. Zerre dediğimiz şey o kadar bir şeydir yani. Çok çok küçük bir şey. Evet, kim ki en ufak bir zerre kadar bir iyilik yaparsa Allah bunu muhafaza edecek, bereketlendirecek, en güzel bir şekilde kendisini memnun edecek. Bunun tam tersi olan kim de diyor zerre kadar bir kötülük ederse, bir şer işlerse ve buna sebebiyet verirse bunun tokatını yiyecek. Evet, hüküm odur ki iyiliği taltif etsin, lütfetsin, onun mükafatını versin. Hüküm odur ki suç işleyenin haddini bildirsin. Evet, hakim buna denir değil mi? İşte bakınız, şu hayatımızın hakimi, bizim şu hayatımızla alakalı olan her şeyin hakimi, dünyanın hakimi, kainatın hakimi de Cenab-ı Hak'tır. Ve diyor ki ben sizin en ufak şeyinizden haberdarım. Hepsini muhafaza ediyorum, koruyorum ve mükafatını vereceğim diyor. Evet, bunu böyle ismi hafiz, yani o yapılan şeylerin muhafaza edilmesini tecelli etemine işarettir. Yani bu ismi hafizin, yani Cenab-ı Hakk'ın hıfzedicisi, koruması ve bu koruma isminin, koruyucu isminin tecellisi olan bu ayet-i kerime yapılan her iyiliği muhafaza ediyor, yapılan her kötülüğü muhafaza ediyor. Evet. Burada diyor, bunun şeyine bakacağız, mealine bakacağız.
Kur'an-ı Hakîm'in bu hakikatine delil istersen, yani bu zerre kadar iyiliği muhafaza ederim, zerre kadar kötülüğü de muhafaza ederim. Bu hükmünü eğer diyor delil istersen, Kitab-ı Mübin'in mistarı üstünde yazılan şu kainat kitabının sayfelerine baksan, yani Cenab-ı Hakk'ın her şeyi şu yarattığı şu aleme baksan bunu göreceksin. İsmi Hafiz'in, yani koruyup gözeten Cenab-ı Hakk'ın muhafaza etme sıfatının isminin cilve-i azamını, büyük yansımalarını ve bu ayeti kerimenin bir hakikati kübrasının naziresini çok cihetlerle görebilirsin. Evet, bu ayetin güzel bir göstergesini şu dünyadan görebilirsin. Kısacası ağaç, çiçek ve otların muhtelif tohumlarından bir avuç al. O muhtelif, yani çeşit çeşit tohumların birbirine muhalif tohumların cinsleri birbirinden ayrı olsun. Nevleri birbirinden başka olan çiçek ve ağaç ve otların sandukçaları hükmünde olan, küçük küçük sandıkları olan o kabzayı, yani o tohumları karanlıkta ve karanlık olan basit ve camit, yani cansız olan toprak içine defnet, serp ve toprağı üstüne ört. Sonra mizansız ve eşyayı fark etmeyen ve nereye yüzünü çevirsen oraya giden basit su ile sula. Yani o toprağa koyduktan sonra bir de su koy. Sonra senevi haşrin meydanı olan bahar mevsimine gel. Senevi haşir ne demek? Her yılda Cenab-ı Hakk'ın tekrardan yeniden dirilttiği o bahar mevsimine gel bak. İsrafil vari, yani İsrafil Aleyhisselam'ın o sura üfleme şeyindeki o ses gibi gök gürültüsüne bak. Baharda nefhi sur, yani o sura üflemesi, İsrafil Aleyhisselam'ın o sura üflemesiyle ona benzeyen bu gök gürültüsünün sesiyle birlikte yer altına defnedilen çekirdeklere nefhi ruhla müjdelemesine zamanla dikkat et ki, o ruhlanmasına dikkat et ki, nasıl ki o şimşekler çakıyor, gök gürültüsü başlıyor, yağmur geliyor, suluyor ve o gök gürültüsünün bir hikmeti de tohumları çatlatmasıdır. Bakınız, tohumları çatlatan o ses oluyor. Ve o tohumlar çatlıyor, filiz oluyor, fidan oluyor ve işte en güzel yemişler, en güzel meyveler, en güzel bitkiler o şekilde meydana geliyor.
Birbirine benzeyen o tohumlar İsm-i Hafiz'in tecellisi altında kemali imtisal ile en güzel bir şekilde korunarak, hatasız olarak Fatır Hakim'den her işi hikmetli olan ve Cenab-ı Hakk'ın koruyup gözetmesiyle evamir-i tekviniyeyi imtisal ediyorlar. Allah'ın o tekvin sadece ve sadece Allah'tan emir alıp Allah'ın kanunlarına göre adım atıyorlar. Ve öyle tevfiki hareket ediyorlar ki onların o hareketlerinde bir şuur, bir basiret, bir kast, bir irade, bir ilim, bir kemal, bir hikmet parlaklığı görünüyor. Yani gerçekten hepsi ayrı ayrı bir şekilde tam vakti vaktine, tam ihtiyaç olduğu anda açıyorlar, meyve veriyorlar ya da filizleniyorlar, topraktan çıkıyorlar ve hepsi vaktini biliyor bakınız. Koşullarını biliyor. Çünkü görüyorsun ki o birbirine benzeyen tohumcuklar birbirinden temayüz ediyor, ayrılıyor. Bak hepsi birbirinden farklı. Mesela arpa, buğday, yulaf, çavdar, susam. Bir bakın, çörek otu, bakın birbirine benzeyen şeyler. Ama bilmeyen için, yani düşünün şimdi hepsi birbirinden o kadar farklı ki birbirine benziyor ama arpayla buğdayı Cenab-ı Hak karıştırmıyor. Yani sen arpa ekince arpa çıkıyor. Buğday ekince buğday çıkıyor. Şimdi mübarek bir zata soruyorlar. İşte başıma şu geldi, başıma bu geldi, hep kötülük geldi diye şikayet ediyor birisi. O da diyor ki sen ne zaman buğday ektin de arpa biçtin? Onun için biz de ne ektiğimize dikkat edelim. Çünkü Cenab-ı Hak bunları koruduğu gibi bizleri de koruyor. Bizim amellerimizi de koruyor. Evet, Fatır Hakim'in nimetlerini başımız üstünde neşre başladılar. O güveren yani yeşeren, büyüyen o ağaçlar ne oldu? Başımız üstünde bize elleriyle o yemekleri, o yemişleri, o meyveleri sanki böyle bir ikram edercesine bize uzatıyorlar. İşte bu ona sureten benzeyen bu iki tohumcuk ise gün aşığı namındaki çiçek ile hercai menekşe gibi çiçekler verdi. Bizleri için süslendi. Yüzümüze gülüyorlar. Kendilerini bizlere sevdiriyorlar. Daha buradaki bir kısım tohumcuklar bu güzel meyveleri verdi ve sümbül ve ağaç oldular. Güzel tat ve koku ve şekilleri ile iştihamızı açıp kendi nefislerine bizim nefislerimizi davet ediyorlar. Kendilerini bizler için feda ediyorlar. Ta nebati hayat mertebesinden hayvani hayat mertebesine yükselsinler. Bakınız ya gerçekten çok acayip bir şey.
Kendisini bizim için feda ediyor. Her bir yiyecek, her bir içecek. Şimdi buna bir dikkat edelim yani. Bu nasıl bir lütuftur? Ve hakeza kıyas et. Yani herkes kendi yediği meyve, sevdiği o sebzeler neyse onları düşünsün. Ya da nadiren yediğimiz o güzel yemişleri bir düşünelim yani. Öyle bir surette o tohumcuklar inkişaf ettiler, yayıldılar, yeşerdiler. O tek kabza bir muhtelif ağaçlarla ve mütenevvi çiçeklerle dolu bir bahçe hükmüne geçti. İçinde hiçbir galat, kusur yok. Ferci'l basara hel tara min futur. Evet, ne diyor? Haydi gözünü çevir de bir bak. Hiçbir çatlak görebilecek misin? Yani şu kainata, şu kanunlara bir bakın. Acaba bir boşluk, bir çatlak, bir eksik var mı? Başka bir ayet-i kerimede diyor ki, eğer bu eleştirel gözle, tenkit nazarıyla şu kainata bak, bütün her şeyi ara, ona da bak, şuna da bak, buna da bak, şu gözün araştıracak, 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 yorgun olarak geri hiçbir şey bulmadan sana geri dönecek. Diyecek ki ben bu kainatta bir abes iş bulamadım diyecek. Neden? Çünkü Cenab-ı Hak ilmiyle öyle bir şekilde yaratıyor ve yarattığını muhafaza ediyor ve bu muhafaza içerisinde çok büyük hikmetler barındırıyor. Her bir tohum ismi Hafiz'in cilvesiyle ve ihsanıyla ona pederinin ve aslının malından verdiği irsiyeti iltibassız, noksansız muhafaza edip gösteriyor. İşte bu hadsiz harika harika muhafazayı yapan Zat-ı Hafiz kıyamet ve haşirde hafiziyetin tecelli ekberini göstereceğine kat'i bir işarettir. Bakınız, bu yılki tohumlar seneye yemiş veriyorlar, seneye bitki oluyorlar. Doğru mu? Seneye filiz veriyorlar. Ya da bugün yeşillenenler geçen yılın tohumlarıydı. Bu kesin mi? Evet, bu kesin. Bu hak mı? Evet, hak. Aynen öyle de Cenab-ı Hak diyor ki, ben diyor nasıl ki bu bir buğdayı kupkuru ederim, onu yazın sıcağında muhafaza ederim, hiçbir şey olmaz ona. Şu sıcak günler bile onu kurutur, öz suyunu aldırır, sonra onu basit karanlık bir toprağın içine koyarım. Bir kimyager gibi ona yeteri kadar bir su veririm ve bir dokunmayla, yani sesle dokunuyor, bak dikkat edin. Cenab-ı Hakk'ın bu gök gürültüsünün bir hikmeti de o tohumları çatlatması, bakınız. O sesle uyarı veririm, o filiz nasıl çıkar? Seneye bir sümbül olur, bir çiçek olur. Değil mi? Ya da kendimiz düşünelim, bir karpuzu düşünelim, bir kabağı düşünelim, bir kavunu düşünelim. Bunun gibi.
Evet, bunları nasıl ki muhafaza edip tekrardan seneye, önümüzdeki yıldaki bahar mevsiminde yeniden diriltiyor. Aynen öyle de bu bahar mevsimi küçük bir haşirdir. Küçük bir yeniden dirilmedir. Aynen öyle de büyük haşir olan ahireti de kesinlikle yapacaktır ve bizlerin yaptığımız, hepimizin yaptığı bu ibadetleri muhafaza edecektir. Ağzımızdan çıkan hiçbir söz boş değildir. Ve Cenab-ı Hak diyor ki ağzınızdan çıkana dikkat edin. Nasıl konuşacağımızı da bile bize terbiye ediyor. Ve diyor ki ağzınızdan çıkan hiçbir şey kaybolmaz diyor. Bakınız biz bunu zaman ilerledikçe ve teknoloji geliştikçe daha iyi anlıyoruz. Evet, bu kaydı yapıyoruz şu anda 2020 yılındayız. Ama 10 yıl sonra Allah nasip ederse birisi baksa tekrardan bu kaydı görmüş olacak. İşte Cenab-ı Hak da aynen böyle. Yani Cenab-ı Hak katında zaman mefhumu olmadığı için hepsini kaydedebilir. Evet. Evet, bu ehemmiyetsiz, zail, fani tavırlarda bu derece kusursuz, galatsız, hafiziyet cilvesi bir haceti kat'adır ki, ebedi tesiri ve azim, azim ehemmiyeti bulunan emanet-i kübra hamelesi ve arzın halifesi olan insanların ef'al fiilleri, asar eserleri, akval konuşmaları ve hasenat, iyilik veya kötülükleri kemali dikkatle, mükemmel bir dikkatle muhafaza edilir ve muhasebesi görülür. Bak, hepsi ne yapılır? Muhafaza edilir ve muhasebesi görülür. Peki yaptığımız tavırların bile, mesela tebessüm etmek sadaka değil mi? Bak hiçbir şey söylemedim. Sadece güldüm. Bu tebessüm bile, bak Cenab-ı Hak onu alıyor, o resmi alıyor. Diyor ki bu Müslüman bir kardeşim mutlu olsun diye tebessüm etti. Bak bu bile sadaka hükmünde bak. Yani ibadet hükmünde bize geri döndürülecek. Demek ki Cenab-ı Hak fiillerimizi, bak tavırlarımızı, eserlerimizi yaptığımız ya da konuşmalarımızı, bakın başka bir şey kaldı mı? Her şeyimizi bak, her şeyimizi ismiyle, resmiyle, cismiyle, aynıyla, hepsiyle muhafaza ediyor. Acaba bu insan zanneder mi ki başı boş kalacak, ettiğim yanıma kar kalacak?
Mümkün değil. Haşa, belki insan ebede meb'ustur. Yani ebed için yaratılmıştır. Ebediyet için yaratılmıştır. Zaten bunu her kim vicdanına sorsa onu söyleyecektir. Ve saadet-i ebediyeye ve şekavet-i daimiyeye namzettir. Küçük, büyük, az, çok her amelinden muhasebe görecektir. Bak, ya taltif veya tokat yiyecektir. Cenab-ı Hak hepimizi muhafaza eylesin. Rabbim şu az zamanda, şu az bir ömürde ebedi olan cenneti kazanmak nasip eylesin hepimize. İşte hafıziyetin, yani Cenab-ı Hakk'ın koruyup muhafaza etmesinin gösteriyor ki ve az önce yukarıda da anlattığımız gibi ayetin hakikatine şahitler had-ı hesaba gelmez. Yani yukarıdaki ayette neydi? Kim diyor zerre kadar bir iyilik yaparsa ben onu muhafaza ederim. Kim de zerre kadar bir kötülük yaparsa ben onu muhafaza ederim. Ve yarın onu önünde görecek. Onun mükafatını da göstereceğim. Onun mücazatını da, cezasını da göstereceğim diyor. Bu meseledeki gösterdiğimiz şahit denizlerden bir katre, dağlardan bir zerredir. Evet. Yani kısacası dersimizi toparlayacak olursak, evet, yaptığımız her şey muhafaza ediliyor. Tohumlar, çekirdekler gibi. Bir incir ağacının küçücük çekirdeği kocaman incir ağacını çıkardığı gibi bizim yaptığımız bu şu dünyada yapacağımız dualar, ibadetler, oruçlar, zekatlar, sadakalar, tebessümler, iyi davranışlar ya da bizden sonraki insanlar kullansın diye, yani sadaka-i cariye dediğimiz insanlığa bırakacağımız eserler yarın Allah'ın izniyle hepimizin karşısına çıkarılacak. Cenab-ı Hak kat ve kat sevap ihsan eylesin. Rabbim hepimize, başta kendimize, sonra ailemize, sonra devletimize, milletimize hayırlı bir vatandaş olmak nasip eylesin. Rabbim bizleri ve çocuklarımızı vatana, millete zarar veren kullardan eylemesin. Cenab-ı Hak hepimizi bu güzel dine ve bu güzel ülkemize hizmette daim eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Dua ile kalın.